yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi üç. Ee, önceki gün ham petek verdiğimiz bir karniyol arısı F bir. Bakalım ham peteğe örmüş mü? Muhtemelen örmüştür ama yavru faaliyeti daha olmaz sanırım. Görüldüğü gibi. Durum bundan ibaret. Yer Mersin Erdemli Tömük. İşçileri de görüyorsunuz. Aramız iki, dört, altı, yedi çerçeveymiş. Bunu verdik, sekiz oldu. Ha, sıkı bir arı. Zaten bir iki güne gelir ana arı yumurta yumurtlar. İki güne bir besleme yapıyoruz. Mevcut yoğunluğu çok iyi. Yani gün aşırı besleme yapıyoruz. Durum bundan ibaret. Aralığımız da burası.